Evet, herkese hayırlı sabahlar, selamun aleyküm. Yeni rotamızı belirledik. Yeni rotamız bugün Aksaray dışında olacak. Komşu il Niğde'de. Niğde kısaca özetlemek gerekirse <clears throat> çok güzel, kendine has bir yemeği var. Aparatif olarak da değerlendirebiliriz bunu. Kelle söğüş. Kelle söğüşü özellikle çekime gideceğim. Ayrıca de son defa motorumuzu o yollarda denemiş olacağız. Ondan sonrası zaten Allah kısmet ederse bugün yarın da yola çıkacağız. Şimdi kısaca söğüşe geleyim. Söğüş aslına bakarsanız bir Ermeni yemeğidir. Yani Ermeniler orada yaşarken sadece bir köy. Sadece Ermeni köyü var orada. Oradan ilerlemiş ve şu an Türkiye'nin dört bir yanında bu söğüş işiyle uğraşanların hepsi Niğdelidir. Hepsi aynı köylüdür ve hepsi birbirine akrabadır. Yani ne hikmetse dışarıda çıkmıyor. Onun için ben de söğüşü çok severim. Zaten birkaç kere çekimlerini yaptım. İzmir'deki söğüşü çektim. İstanbul'daki söğüşü çektim. Ve bunu bildiğim için söylüyorum. Hatta Niğde'de bir söğüş çekimim var. Ama şimdi motorumdan. Ve motorumda bugün geçen çekimlerde denemiştim. Profesyonelleşmeye doğru gidiyoruz diye. Bir adım kaldı profesyonelleşmeye. Şimdi şöyle bir geçeyim. Burada kendim anlatayım. Şimdi kaskımızın önüne kamera tutacağı aldık. Cep telefonu. Ona özel de bir cep telefonu aldım. Şöyle. Ondan sonra işin güzel tarafı kendi logomuzu da yaptırdık. Şöyle. İhtiyar delikanlı yollarda. Artık bu ceket, daha doğrusu bu renk bana özgü oldu. Herkes sarıyla gezerken ben bundan gezeceğim. Yollarda beni görürseniz bir selam ya da bir korna, uzunları yakabilirsiniz. Şimdi kısaca bunu değindikten sonra bu sefer değişik yapacağım. Giyinmeyeceğim. Direktmen zaten geciktik. Direktmen yola çıkalım. Hemen hızlıca hazırlanayım. Yola çıkalım. Vira bismillah diyerek istikamet Niğde. Yollarda görüşelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Niğde merkeze tam göbekteyiz. Nereye geldik? Söğüş'e geldik. Yerini tam net tarif edebilmek için şöyle bir çekim yapayım dedim. Şuradan bura Niğde merkezi tam göbek. Şu ileride de zaten LC Waikiki falan var. Oradan şu köşede Karaslan Döner'den hemen içeri girdiniz mi dar bir sokak. Hemen ikinci dükkan. Hemen motorumuzu buraya park ettik. Şuradan içeriye de bir girelim. Muhabbetimizi de bir arttıralım.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz önce seninle muhabbet ettiğim gibi ben iki yeri çektim de önceden.
Evet.
Ben buraya çekim yaptım da sen yeni aç dedin. Burayı da pas geçmeyelim. Aşağı yukarı bir sene falan.
1,5 sene önce açmıştım.
Aynen aşağı yukarı oralarda olduydu yani de. Şimdi söğüşü hazırlamadan sana bir iki soru sorayım.
Evet.
Bu söğüşün ben İstanbul'da da yedim bunu.
Tabii ki. İstanbul'daki abim.
İzmir'de de efendim?
Abim olur.
Tamam. Neydi? Muhammed abi miydi?
Muammer.
Muammer, evet. Oğullarıyla falan o hep şeyde Galatasaray Lisesi'nin karşısından girince direkt öyle mi?
Evet. Karşısında. Şimdi dükkan açtı.
Hey maşallah.
Tabii. Seyyarda dükkanı hemen yan tarafına açtı.
Yan tarafına mı açtı? Ben de 3-4 senedir gidemiyorum oraya da. İzmir'de de Cimbom var.
İzmir'dekiler akraba. O bacanağım olur.
Öyle mi? Zaten hepiniz birbiriniz akrabasınız.
Akrabayız. Akrabayız.
Benim edindiğim bilgi, söğüşenin de hastasıyım ben.
Evet.
Şimdi söğüş benim bildiğim kadarıyla Ermeni yemeği değil mi? Ya da Rum mu?
Rum. Rum yemeği.
Ha, Rum. Şimdi bunu ben susayım, topu sana atayım, pas sende, en doğrusunu sen bilirsin.
Evet.
Bunun geçmişini bize bir özetleyiver bir zahmet. İnci boncuk gibi dizmişsin yani ya.
Aynen öyle. Biz öyle söğüşçüyüz babacığım.
Aynen öyle. Zaten diyorum ya ben söğüşün hastasıyım.
Evet. Ben de İstanbul'da yaptım.
Araştır. Öyle mi? Nerede?
Ben de o biraderin alt kısmında tarlabaşının altındaydım.
Öyle mi?
Tabii benim ustam abi.
He.
Ben ondan öğrendim.
İyi. Tam doğru yere gelmişiz o zaman. Ben dediğim gibi
Tabii doğru, doğru yere gel. Söğüşün onlar sonradan söğüşü babacığım.
Hı hı.
Bizim aile geleneğimiz.
Evet ama onlar da sizin akrabanız değil mi?
Değil, akraba değil. Bir tanesi abimin kaynı olur.
Evet. Yani
Şu üstteki en ufak da babamdan sonra yapan kellecimiz. Ufak resim var ya.
evet.
O İzmir'de yaptı.
İzmir'de.
Çoğu var, çok kişi var da resimleri yok. Yani kelle söğüş olarak yapılan resim yok.
Ya işte şimdi bunun şeyini bana
Şunu çek asıl bak, orijinal. Bak bu orijinal fotoğraf.
evet.
Asıl tablo o işte bak.
Evet ya.
Hani kafanın üstünde gezdirilen camlı tablolar var ya, onlardan o.
Evet, evet. Şöyle ışık da şöyle alayım da.
Heh.
Hah, şöyle daha doğru oldu. Tamam. Şuraya kelle söğüş geleneği 5 kuşaktır yaşatılıyor.
Orada yazı da var.
Bu yazı yeni mi?
O yazı 1,5 sene önce yerel gazetede.
Bir senin açtığında tamam. O zaman yani şimdi bir söğüş hastası olarak ve Aksaraylı olarak Aksaray'da olmamasını yadırgıyorum ben mesela.
Çok istediler, çok geliyor Aksaray'da müşteri.
Ya
Ama kişi talep yok, işi, oradan bir talep olacak. Ben isim hakkını vereceğim, yapacak. Ben buradan göndereceğim malzemeyi.
ha tamam, franchise sistemi gibi yani.
Aynen öyle.
Ya
Hatay'a göndereceğim mesela yakında ben.
ama güzel tarafı da şimdi ne biliyor musun ama yani bu olayın hoş tarafı birbirinizi akraba olarak Yani yapılması daha bir hoş.
Tabii ki. Hisarönü söğüşçüsünü duydun mu İzmir'de?
Evet.
Kel kafalı böyle çok konuşur.
Evet.
O da teyzemin oğlu.
Öyle mi?
<laughs> Yani.
Hı. Cimbom'a gittik orada işte.
Cimbom zaten bacanağım.
Evet. Yani orada da öyle mi?
O şu anda rahatsız, yapamıyor artık. Evet, damatları falan yapıyor.
Ya benim 3-4 sene oldu. Ondan sonra bu Kalealtı mıydı orası? İçeride var bir tane söğüşçü.
Hisarönü.
Evet.
Hisarönü'nde var, az yukarıda, Cimbo'nun yukarısında amcamın oğlu Ali var.
Evet.
Çünkü bizim bu dededen geldiği için orada Rıza amcamız vardı. Rıza amcamızın çocukları, Sabri amcamın çocukları.
Yani dedeniz eğitip eğitip piyasaya,
Yani babamın dedesi daha bu.
öyle mi?
Abi orada oturan babamın dedesinden kalma.
Evet.
1890'dan bahsediyor.
1890 maşallah ya. Yani
1800, yani 134 yıldır bizim ailede.
ben şöyle bir şey söyleyeyim. Şu Türk mutfağına verilmiş bir veli nimettir ya.
Aynen öyle.
Yani bir aynen ya, şunu ben var ya duramadım Aksaray'dan yemek için ve çekim yapayım diyerekten geldim buraya yani.
Bilene. Yani. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Ya hoş bulduk. Şöyle biz devam edelim. Hem top sende, ben susayım.
Niğde'mize hoş geldiniz ilk önce.
Hoş bulduk.
Kelle söğüş Niğde'mize aittir. 1890'dan bu yana babamın dedesinden gelme bir meslektir. Buradan gitme mübadeleden önce Rumlardan, Uluağaç ve Kiçiağaç'ta yaşayan Rumlardan kalma meslekleri. Aslında bu mesleği sürdüre gelen Kiçiağaç Köyü'dür şu anda. Kiçiağaç Köyü'dür. Babam dayısından öğrenir, dayısı babasından öğreniyor. Babam 1942'de başladı. 82 yıldır ailede sülale olarak 134 yıldır bizde.
Maşallah.
Ben dördüncü kuşağım şu anda. Ben daha önce açmayı düşünüyordum. İstanbul'da yaptım bu mesleği. 10 sene İstanbul'da yaptım. Beyoğlu'nda. Abim gibi. Abim de şu anda İstanbul'da Beyoğlu'nda. Geldiğimde burada bizim işin kötü yanı şudur. Niğde halkı bilmiyor. Yani Niğde'den çıkma bir kültür Niğde halkı bilmiyor.
Evet. Ben geçen çekimlerde aynısını değindim yani orada şeyde. Ya Niğde'den gelen bir şeyde Niğde harcı her yerde yeniliyor mesela.
Ya geçen Çorum'dan vatandaşlar geldi. Niğde dedi, Niğde'ye aitmiş bu meşhur yemek dedi. Biz sırf Çorum'dan bunu yemeye geldik dedi.
Evet.
Bu mutluluk verici bir şey. Ama bizim Niğde'ye yeni yeni tanıtıyoruz ama Niğde'de öğrenecek. Çok şükür iyi başladık. Bunun daha iyi olacağına inanıyorum ben.
İnşallah.
İnşallah bu süre gelecek. İzmir'de yapanlar da Niğdeliler.
Evet.
Efendime söyleyeyim, Adana'da var Niğdeli, Ankara'da var Niğdeliler. Yani geneli %98'i Niğdelidir.
Biz de yuvasına geldik şimdi.
Siz de yuvasına geldiniz, tam merkezine geldiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İnşallah İstanbul'dan sonra burayı da tutturacağız. Ve de zaten şu anda sağ olsun Emrah Başkanımızın destekleriyle de Coğrafi işareti olarak başvurusu yapıldı.
Tutar ya. İyi maşallah.
Yani başvurusunu yaptırdık.
Hak ediyorsunuz yani.
İnşallah resimlerde zaten delil olarak sunacağız.
Evet.
Zaten 82 yıldır sadece babamdan bu yana sülale olarak da 134 yıldır yapıyoruz.
Maşallah.
İnşallah böyle devam edecek. Söğüşümüz bu. Bu dildir.
Evet.
Bu yanak. Bu iç yanak. Yani dilin üstü deriz.
Evet.
Hani gözün yağını yiyeyim derler ya.
Evet, o da bu.
Ha, babamın sloganı buymuş.
Meşhur.
Al yanaktan, tatlı dilden, bir de gözün yağından ye bunları kelle.
Oh.
Sloganı buymuş. İsteyene beyin atıyoruz.
Beyin. Beyin kaymaktır ya.
Kaymak istemeyene atmıyoruz çünkü herkes beğenmiyor.
Oo, olmaz.
Beyin de bu. Şimdi doğramasını yapalım. Bunu isteyene servis olarak sunuyoruz.
En son
İsteyene sandviç arası sunuyoruz.
ama bunun gideri sandviç arası.
Sandviçtir. Gerisi yalan.
Ya abin ben onda dürümde yedim herhalde ya.
Yok, sandviç.
Sandviç mi? O sonradan herhalde.
Onda da sandviç. Aslında biz orada müşterinin gözünün önünde kelleleri kırar, ayıklarız, tüm kelle olarak veririz.
Evet. Evet. Orada evet.
Tüm kelle olarak veririz. Bu sonradan çıktı sandviç olay. 2002-2003 yıllardan sonra çıkmaya başladı. İstanbul'da. Tabii İzmir'de dürüm arasına konuluyor.
O zaman ben İzmir'de yemişimdir.
İzmir'de Cimbom'dan yemişsin.
Cimbom'dan yemişimdir. Evet.
Aynen öyle.
Evet.
Acı biber sever misin?
Yok yok. Ben severim aslında da mide ameliyatlıyım.
Boş ver. Gerek yok.
Ya soğan da yeter. Oh.
İsteyene. Domates, biz İstanbul'da domates kullanmazdık.
Oh.
Orijinali budur.
O zaman orijinalinden şaşmayalım biz. Devam edelim.
Siz şaşmayın. Orijinali budur. Soğan, maydanoz. Ondan sonrası yalan. Şimdi biz buna tuz, hafif pul biber, senin miden rahatsızmış.
Ağzım sulandı.
Biraz kimyon, biraz kekik.
Kimyon, evet. Ondan sonra
Ekmeğin içine biraz alalım şöyle. Onu da ziyan etmiyoruz.
abin devam ediyor mu İstanbul'da şimdi?
Aynen devam ediyoruz. 76 yılından beri.
O ya oğullarına mı verdi, kendi mi devam ediyor?
Devam ediyor. Kendisi ama şu anda oğulların başında.
Öyle. Yani bırakmıyor. Tamam, şimdi bir onu bir midye bir gömelim şöyle.
Yok yok, bırakmıyor. Aynen öyle. Ben şimdi hazırlayayım.
Beraber istersen şöyle muhabbet edelim.
Tabii ki.
Sen buraya 1,5 sene oldu dedin.
Ben 1,5 sene daha önce 10 sene İstanbul'da yaptım.
Evet.
Baba mesleğini sürdürmek istedik.
Aman gözünüzü seveyim bırakayım demeyin. Bizi mahrum bırakmayın bak.
Herkes öyle diyor. Sakın abi bırakayım deme diyor. Biz de diyoruz tamam.
Evet, şöyle bugün ne 2024 7. ayın 3'ü mü bugün?
Üçü.
O tarihi de verelim ki şöyle de fiyat listesini alalım. Çünkü burada günlük değişiyor biliyorsun.
Tabii. Abi değişiyor. Kelle şu anda altın gibi yarışıyor.
He. Aynen öyle.
Altınla yarışıyor şu anda.
Evet. Gelmek isteyenler de
İnsanlara mahcup duruma düşüyoruz. İstemiyoruz yani biz. Keşke geçen seneki fiyatlarımız olsa ki sürümden satsak. Ben geçen sene burada 60-70 kelle satıyordum.
yani
Şu anda 30 kelle satıyoruz. Bu fiyatlardan kaynaklanıyor.
ekonomik, evet.
İnsanların alım gücü düştü ister istemez.
Evet.
Çok gelmek istiyorlar ama fiyattan dolayı çok insan gelemiyor.
Şimdi yemeğe geçmeden buranın da adresini, konumunu da bir ver bir zahmet de.
Tabii ki. Burası meydandaki postanenin altındayız biz.
Altında.
Postane sokak.
Postane sokak işte.
Meydandaki postanenin altındayız.
Tamam, beni İmamoğlu şöyle.
İmamoğlu Kelle Söğüş. İmamoğlu ismi de onu da söyleyelim. Bizim sülale yaptığı için eskiden soy isimden önce sülale isimleriyle anılırdı.
Evet.
Bizim sülalenin ismi de İmamoğlu. İmamoğlu bizim sülale yaptığı için bu ismi uygun gördük ve de yakıştı da bu isim.
Yani yakışmış da aynen öyle.
Ya bazı insanlar siyasete bağlıyor bu ismi ama siyasette bizim alakamız yok.
Abi sen Niğdelisin, o siyasetteki
Biz Niğdeliyiz. Siyasette hiç alakamız yok bizim. Biz işimize bakıyoruz.
yani. O zaman şimdi ben şöyle bir ya şöyle yakından da alayım da maşallah dolu dolu. Ama bir soru. Bu gerçi herkesin rutin sorusu oldu da. Gelen herkese de bunu veriyorsun değil mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben. En az, şimdi biz kelle üçe böleriz.
Hı.
Biz babamızdan böyle gördük. Yani bir kelleye kaça aldıysam oğlum o fiyata vereceksin der. Ki bu fiyatlar o kelle fiyatlarını da kurtarmıyor da.
Hı.
Kellenin hakkı üçtür bizde. Biri kelleciye gider, biri masraflara gider, biri bize kalır. Şimdi kellenin bazıları 350 gram gelir, tüm kelle. Bazıları 400 gram gelir. Biz üçe böldüğümüz için bu 100 ila 120 gram arasında değişir.
Artı bunlar soğandı bilmem ne.
Yani şu anda mesela en az 120 gram et vardır bunun içinde.
Yani.
Bütün müşterilerimiz aynı. Zaten müşterilerimiz bizi biraz da tutunmamızın sebebi bol kepçe olmamızdan kaynaklanıyor.
Maşallah. Doyurucu.
Doyurucu.
Aynen öyle.
Doyurucu. Ha bu bakın mesela bir ay sonra daha da dolar bunun için. Kelle irileşmeye başlar.
Öyle mi?
Tabii süt kuzu zamanı gider. Bu biraz daha dolmaya başlar, taşar artık.
Abi ben dayanamayacağım valla. Ben gireceğim.
Buyurun abi.
Hemen şöyle bir yakından da alayım. Ondan sonra tamam abi.